Kendine bu kadar alıştırdıktan sonra kimsesizliğin avuçlarına bırakmayacaktın beni. Kalbimi bin parçaya bölüp üzerinde basa basa gitmeye hakkın yoktu. Yoktu. Dinlemedin. Hep sağır oldun gönlümün haykırışlarına. Ne yalvarışlarımı duydun, ne de yakarışlarımı. Dağlar duydu, taşlar duydu, yedi kat eller duydu. Bir sen, bir tek sen duymadın sevgili, duyamadın.
Yapma dedim, etme dedim. Feryat ettim, ne söyledim. Üzülürsün oralarda, gitme dedim. Bu dünyada tek başıma, beni böyle bir başıma bırakıp da başkasına gitme dedim.
Söylesene bana, eksik olan neydi? Sev dedin, sevmedim mi? Ellerini ellerim, gözlerini gözlerim, nefesini nefesim, derdini derdim, sevincini sevincim bilmedin mi? Seninle ağlayıp seninle gülmedim mi? Sen ne yaptın? Gittin el sözüne kandın. Mutluluğu başka kollarda aradın. Beni böyle bir başıma boynu bükük bıraktın. Bilemedin, bilmek istemedin. Sana verdiğim değerin kıymetini bilmedin. Bilemedin.
Bilemedim, bilemedim. Ne söylesem bilemedim. Hasretinden gözyaşımı silemedim. Bu dünyada tek başıma, beni böyle Bir başıma bırakıp da uzaklara gitme dedim.